Şimdi, şimdi sevgili öğrenciler, Divan Lügat-ı Türk on birinci yüzyılda Kaşgar Mahmut tarafından yazılmış Türk Edebiyatı'nın ilk lügatı yani sözlüğü. Bu sözlükte yaklaşık sekiz bin tane e, Türkçe kelimenin Arapça karşılığı var. E, oldukça zengin bir sözlük. E, Divan Lügat-ı Türk. Türkçe, e, bu da bize sekiz bin tane kelime de Türkçenin ne kadar zengin bir dil olduğunu gösteriyor. Bu kelimelerin bir kısmı bugün kullanılıyor, bir kısmı kullanılmıyor, arkaikleşmiş, kullanımdan düşmüş. Bir kısmında da ses değişikliği var. Şimdi biz bugün, bugünkü etkinliğimizde Divan Lügat-ı Türk'ten seçtiğimiz bazı kelimelerin bugünkü karşılığını tahmin edeceğiz. Sonra da e, kağıtların arkasına, içine bakıp bu kelimenin bugünkü karşılığını bulacağız. Şimdi Fatma, sen bir kelime çek bakalım oradan. Bir tane çek. Evet, üstte kelime var. Nedir? Oku bakalım arkadaşlarına dönerek. Nedir?
Kirikmek.
Ne?
Efendim? Kirikmek.
Kirikmek. Kirikmek. Divan Lügat-ı Türk'te geçen bir kelime. Kirikmek kelimesi. Nedir acaba? Ne anlama geliyor olabilir?
Kilitlenmek mi?
Kin tutmak mı acaba?
Kilitlenmek mi?
Kilitlenmek dedin, kin tutmak dedin. Var mı tahminlerimiz?
Bir daha okusana.
Kirikmek.
Kirikmek. Evet. Bakalım o neymiş?
Kiralamak mı?
Neymiş?
Kirlenmek.
Kirlenmek. O zaman ne olarak kullanılıyormuş?
Kirlenmek.
Orijinali neymiş? Kirikmek. Yani demek ki bazı ses değişiklikleri olmuş, değil mi? Başka bir kelime seçelim. Evet. Neymiş?
Aklak.
Aglak.
Ahlak.
Aglak.
Ahlak.
Ahlak. Başka var mı tahmin?
Hı.
Aglak kelimesiyle ilgili.
Ahlak mı?
Ahlak.
Acaba bugün, bugün kullanılan bir kelime mi? Yoksa ses değişikliği mi olmuş?
Ses değişikliği olmuş.
Bir bakalım neymiş?
Issız, ço- çorak, oturulmayan yer.
Issız çorak yer, oturulmayan. Aglak. Sanki günümüzde ağlak gibi. Gibi değil mi?
Evet.
Ee, şimdi günümüzde çeşitli, Anadolu'nun çeşitli yerlerinde bu kelime kullanılıyor olabilir ama değil mi? Yani bu koyunların otladığı yer olarak geçiyor mu?
Ağlat olarak. Evet, ağlat diye duymuştum.
Ne olarak duymuştun?
Ağlat.
Ağlat.
Aa, şey, öyle inek bekleyen yerlerde daha çok.
Demek ki kullanılıyor günümüzde, değil mi?
Biz de bazen kullanıyoruz.
Siz kullanıyorsunuz, değil mi?
Halamlar falan.
Evet. Güzel. Bak hala kullanılan bir kelime. Başka bir tane seçelim.
Ee, sarraguçlamak. Sarıkuşlamak.
Saraguçlamak. Bakın çok değişik bir kelime değil mi? Saraguçlamak.
Evet.
Saraguçlamak. Bakın bu bir fiil. Mak, mek eki var sonunda.
Sarıkuşlamak ne?
Bu bir fiil.
Sarılmak gibi bir şey mi hocam?
Saraguçlamak ne olabilir acaba?
Sarılmak.
Ne?
Sarılmak.
Sarılmak.
Aa, hayır.
Sararmak.
Sararmak dedi, saraguçlamak. Yani mekmek olduğu için demek ki fiil bir, e, türünde bir kelime. Neymiş?
Sarık hocam. Başörtüsü.
Bar örtüsü örtmek. Baş, baş örtüsü mü o?
Başörtüsü.
Baş Örtüsü örtmekmiş.
Yavaşla.
Başörtüsünü örtmeye ne diyorlar?
Sarı.
Saraguçlamak. Yani saraguçladı. Mesela diyelim saraguçladı, örttü. Başörtüsünü örttü anlamında bir fiil. Bugün kullanılan bir kelime değil bu, değil mi?
Değil.
Yani bakın biz bugün bunu üç kelimeyle ifade ediyoruz. Başörtüsünü örtmek. Ama orada sadece tek kelimeyle ifade ediyor. Dikkat ettiniz mi? Yani bunun bile tek kelimeyle bir karşılığı var. Sadece bunun için bir kelime var. Bu dilin zenginliğini gösteren bir durum. Başka bir tane seçelim.
Yafaş. Yafaş. Yavaş.
Yafaş.
Yavaş.
Yavaşlamak mı?
Yavaş mı acaba?
Yavaş.
Yavaşlamak Hayır hayır, bence başka bir şey. Yavaş.
Yavaş.
Lavaş yoksa? Ya da lavaş olabilir mi?
Lavaş dediler.
Yavaş.
Neymiş?
Yavaş.
Yavaş ama nasıl yavaş?
Yumuşak
Yumuşak huylu anlamında. Hani çok e, yumuşak huylu bir insan demiyordu. Yavaş bir insan, sakin, öfkesiz, öfkesi olmayan.
Ağır
Bunun için özellikle bunun için bir kelime var. Bu, bugün bunun için bir kelime var mı? Bugün yok değil mi?
Yok.
Ama eskiden sadece sakin huylu insanlar için kullanılan bir kelime var. Neymiş?
Yavaş.
Yafaş. Ama biz bugün bunu yavaş olarak kullanıyoruz. Hani gene kullanıyoruz aslında. Hani yavaş bir insan, sakin anlamında o anlamda kullanıyoruz. Evet. Ama yavaş kelimesini biz başka anlamlarda da kullanıyoruz şu anda. Evet, devam edelim.
Tarıklık. Tarık.
Tarıklık. Tarık.
Tarım mı? Tarım. Tarım. Tarım.
Tarıklık.
Dalgınlık mı olabilir?
Tarıklık ne?
Tarımak Ya da tanı, tarım olabilir.
Dalgınlık.
Taramak mı?
Taramak.
Taramak olabilir dedi.
Ya da tanık.
Tarımak. Tanık.
Dargınlık.
Tarımak.
Tamam.
Dargınlık, tarıklık. Evet olabilir. Dargınlık olabilir. Bak mantıklı. Neymiş?
Ambar.
Ama hiç alakası yokmuş. Ambar.
Ambar mı?
Ambar ne o biliyor musunuz ambarın ne olduğunu?
Aa, ambar mı?
Arapça bir kelime mi?
Şey hocam. Şu
İki anlamı var.
Ambar, ambar M P değişti.
yakılıyor hocam. Yakılıyor, koku veriyor.
Hocam.
O mu?
Değil, değil.
Hocam bizde bir turşunun ismi ve e, şey nasıl desem şehir.
Eşyaları konulan yer.
Şehir.
Hocam biz eşyaları koyuyoruz ambar olarak.
Şehir değil.
Yani He, depo,
Eşyaları konuyor.
Kullanılan
depo, depo.
Depo gibi.
Depo.
Bizde de çiftçilerin e, ürünlerini depoladıkları yer. Değil mi?
İşte oraya ambar deniyor.
Mesela buğday hasat ettiler, bunu ambarlarda depoluyorlar.
Depo evet.
Evet, o şekilde kullanılıyor. Ben de o şekilde e, büyüklerimden gördüm ve duydum. Evet, devam edelim.
Hocam değiştirelim mi? Başka birisi gelsin. Saklık.
Saklık. Saklık.
Saklamak.
Saklamak dedi.
Sakar.
Sakar.
Sakarlık.
Yok, alakası yok.
Sakarlık.
Saklı.
Sakallı. Sakarlık işte. Sakallı sakallı.
Sakarlık dedi.
Sakat olabilir mi?
Sakarlı.
Ne? Sakat.
Sakat.
Sakat dedi. Neymiş?
Sakarlık.
Saklık uyanıklık demekmiş.
Saklı.
Evet, sak. Demek ki o zaman saklık uyanıklıksa sak da uyanık demek değil mi? Sak.
Evet.
Sak, uyanık. Bakın bugün kullanılan bir kelime değil. Divan-ı Lügat-ı Türk'te var. Bunun Arapça karşılığını da yazıyor tabii ki Araplar Türkçe öğretmek istediği için. Evet.
Baldır.
Baldır. Baldır kelimesini biz vücudun bir bölge,
Şey acaba
Baldır mı? Evet, bacağım.
bölgesi olarak, bacak bölgesi olarak kullanıyoruz ama acaba o anlamda mı kullanıyor?
Diz mi? Ya da neyse. Bal mı?
Neymiş? İlk olarak meydana gelen şey. Baldır. İlk olan. İlk meydana.
İlk olarak meydana gelen şey.
Ha, baldır kelimesi bir de şöyle geçiyor bizde, bıldır. Benim mesela anneannem eskiler kullanıyor. Günümüzde çok kullanılmıyor ama benim anneannem tarafından kullanılan bıldır kelimesi var. Geçen yıl demek. Eski, ilk yani. Ya da ilk hasat, ilk gibi kullanılabiliyor. Ee, ama biz bugün baldır